Lafla peynir gemisi yürümez. Anladıklarımız, hüzünlendiklerimiz, keyiflendiklerimiz. Kıssadan hisse demek, insanın ders çıkarması gereken bir anlatıdan kendi adına ders çıkarması, yani bu olaydan hissesini almasıdır. Bugün iki olay üzerinden kıssadan hisse çıkarmak için yazdık. İlki gazeteci Sebahattin Önkibar'ın bugünkü ilginç video sunumundan kısa bir bölümünü aşağıda izleyelim. İkincisi, halk arasında çok bilinen bir sözün hikayesini paylaşacağım. Ardından gerçeklik ve başarı ilişkisinin önemini tekrar dile getireceğiz.
Duvara dayanır, nefes alamaz hale gelirsin. Bakın, memur ve emekli az maaş alsın diye enflasyonu gizleyen TÜİK'e bir süre önce DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu müracaat ederek kullanılan metotla ölçü alınan sepeti sordu. TÜİK umursamadı, takmadı ve soruya cevap bile vermedi. Arzu Çerkezoğlu bunun üzerine mahkemeye müracaat edip fiyat sepetinin açıklanmasını talep etti. Yargıda azınlıkta olan yiğit yargıçlardan biri bu talebe olumlu hüküm verdi. Ancak buna rağmen TÜİK mahkeme kararını da umursamadı, DİSK'e şu yazıyı gönderdi. Bizde madde fiyat listesi ve sepeti yok. Öyleyse soralım, ne yani TÜİK enflasyonu masa başında kafasına göre mi belirliyor? Bu bağlamda işte size vah vah dedirtecek net bir belge. Hatırlayın, Çaykur geçtiğimiz Haziran'da açıklama yaptı ve dedi ki ürünlerimize kırk beş lira zam yaptık. Bu açıklamanın birkaç gün sonrasında TÜİK'in açıkladığı enflasyonda çaydaki fiyat artışı on beş lira olarak gösterildi. Bunun adı verilerdeki yalanın tescillenmesi ve hatta suçüstü olma hali değil mi? Zaten böyle olduğu için TÜİK'i artık hiç kimse takmıyor, umursamıyor.
Lafla peynir gemisi yürümez. Dilediğiniz bir işi yapmak ya da bir şey başarmak istiyorsunuz. Fakat ben şöyle yaparım, ben şunu yapacağım gibi çok laflar söylüyorsunuz. Böyle hiçbir iş yapamazsınız. Hiçbir şeyi başaramazsınız. Eğer bir şey yapmak istiyorsanız zihnen ve bedenen hareket edip çalışmanız gerekir. Rivayete göre bir zamanlar İstanbul'da Edirneli Aksi Yusuf adında bir peynir tüccarı varmış.
Madrabaz ve cimri birisi olup e, Trakya'dan getirdiği peynirleri İstanbul'da satar, artanını da e, deniz yoluyla İzmir'e gönderirmiş. İzmir'de peynir fiyatları yükseldikçe elinde ne kadar mal varsa hep e, gemilere yükletip e, ama navlunu peşin vermek istemeyerek kaptanları e, yalanlarla oyalar durur. Hele peynirler sağ salim bir varsın, e, istediğim parayı fazlasıyla veririm diye vaatlerde bulunurmuş. Birkaç kez aldanan tüccar gibi e, kaptanlarından birisi yine İzmir'e doğru yola çıkmak üzereyken diklenmiş. Efendi, tayfalarıma para ödeyeceğim. Geminin kalkması için masraflarım var. Navlunu peşin ödemezsen Sarayburnunu bile dönemem. Aksi Yusuf her zamanki gibi hele peynirler salimen varsın diyecek olmuş, söylemeye başlar başlamaz gemici, efendi lafla peynir gemisi yürümez. Buna kömür lazım, yağ lazım. Aksi Yusuf parayı ödemiş ama o gün akşama kadar şu bir tek cümleyi e, sayıklayıp durmuş. Lafla peynir gemisi yürümez. Deyim günümüze kadar ulaşmış. İnsan hak ederek başarmak için yaşanmış ya da var olan bir gerçek ile uyumlu olacak bir talebini yeterince bilgilenip düşünerek ve iyi niyetle belirler. Gerisi kolaydır. Şüphesiz doğru yolda ve doğru araçla giderken işleri dürüstlükle yapmaktır. Parasal kazanç ve itibar sağlayan gerçeklik başarı ilkesi budur. Evet, insan haksız yere kazanç elde edebilir. Ancak bu gerçek ve makbul bir başarı değildir. Gerçek bir başarı, dürüstlük, etik değerlere uygunluk ve adil bir şekilde elde edilen kazanımlarla ilişkilidir. İtibar ve güven, başarının sürdürülebilirliği ve uzun vadeli başarı için çok önemlidir. Ali Ara iki bin on beş, yedi Temmuz iki bin yirmi üç. Teşekkür ediyorum.